ふん、にゃるほど。
Dördüncü Cilt on beşinci Bölüm Zorluğu Öldür. Maine iyileşmiş ve antrenman yapacak birilerini arıyordur. Akame ile Leone, Tatsumi ve Labok'a antrenman yaptırmaktadır. Tatsumi, Bulat'ın mirasını tam anlamıyla kullanabilmek için fiziksel olarak güçlenmesi gerektiğini biliyordur. Patron, ele geçirdikleri üç Teigu'yu devrim ordusu karargahına götürecek ve yeni üyelerle geri dönecektir. Tatsumi yetersizliğine hayıflanırken patron onun güçlü olduğunu ve iyi iş başardığını belirtir. Leona, Tatsumi'ye Bulat'ın daha önce ona söylediği şeyleri aktarır. Bulat bir gün Tatsumi'nin ondan bile güçlü olacağını, o günü görmek için sabırsızlandığını söylemiştir. Esdet, ölmüş aslarının mezarına çiçek bırakır. Onların güçsüz olduğu için ölmelerinin doğal olduğunu ve bu yüzden intikamlarını onun alacağını söyler. Wave başkente giriş yapar, donanmadan özel kuvvetlere atanmıştır. Toplanma yerine girdiğinde maskeli biriyle karşılaşınca bocalar. Onun takım arkadaşı olduğunu anladığında gidip masaya oturur. Kurome gelir, şekerlemelerini onunla paylaşmayacağını belirtir. Kapıdan Seryu girer, güçlü bir selam verir ve yerlere çiçekler atıp Doktor Stylish'i takdim eder. En son Ran onlara katılır. Masada sessiz sessiz oturan maskeli adam çay ikram edip kendini tanıtır. Balls utangaç olduğu için uygun anı beklemiştir. Esdet içeri gelir, maskesi vardır. Wave'e bir tekme atar. Ran, Esdet'in darbelerinden zarifçe sıyrılır. Seryu rakibinin arkasından saldırsa da Esdet onu yakalayıp yere vurur. Chrome kılıcını savurur ama sadece maskeye isabet ettirebilir. Maskesini çıkaran Esdet ekibini selamlar. Esdet küçük grubuna Jaegers ismini verir. on altıncı Bölüm Savaş Düşkününü Öldür. Jaegers yemek masasında sohbet etmektedir. Şele'den aldıkları coşkuyu gözetim ofisi almıştır. Tatsumi, Leona ve Lobok'ta kitap dükkanının altındaki başkent gizli üssünde buluşur. Maine'nin aranma posteri çıkmış, Tatsumi de gemide göründüğü için daha temkinli dolaşmaktadır. Şehirde Jaegers ekibinden bahsediliyordur. Lobok, Tatsumi'nin Esdet'in ne kadar tehlikeli olduğunu kavraması için bir isyandan bahseder. Esdet, şehirdeki neredeyse herkesi katletmiş, birkaçını burada yaşananları yayması için canlı bırakmıştır. Amacı daha çok isyanın çıkıp daha çok katliamın yapılmasıdır. Leona, Esdet'e saldırmadığı için memnun olduğunu itiraf eder. Lobok bir ilan çıkarır, Esdet'in düzenlediği bir turnuva olacakmış. Köyüne para göndermek için bu turnuvaya katılabileceğini söyler. Esdet'in eş olarak seçecek kişinin özelliklerini görüyoruz. Turnuvayı izlerken Esdet çok sıkılıyordur. Tatsumi, Minetörle karşılaşırken silah kullanma ihtiyacı duymaz. Kavgayı kazanınca Esdet bundan etkilenir. Bizzat ödülünü kendisi verecektir. Boynuna tasmayı takar ve sürükleyerek onu saraya götürür.
on yedinci Bölüm Haydutları Öldür. Gece baskını ne yapacağını konuşurken Esdeath, Tatsumi'nin yeni Jaegers üyesi ve onun eşi olacağına karar vermiştir. Seryu, Tatsumi'yi rahatlatmaya çalışırken Tatsumi ona saldırmamak için kendini zor tutuyordur. Kendini ifşa etmeden olabildiğince bilgi toplamaya karar verir. İçeri bir asker girer ve yeni görevleri hakkında bilgi verir. Jaegers kaleye saldırırken Esdeath ve Tatsumi gözlem için onları izliyordur. Seryu'nun kolunu ısıran Koro-chan ona yeni silahlar verir. Doktorun Teigu'su yaraları ve kopan parçaları iyileştirmektir. Aynı zamanda kendi küçük ordusunu yaratmaktır. Kurome kılıcıyla insanları doğrarken arkasından saldırmayı planlayan isyancıyı Wave durdurur. Boz, Teigu'su ile etrafı aleve boğar. Ran, kanatlarıyla uçarken kaçan isyancıları fırlattığı tüyleriyle öldürür. Tatsumi, Esdeath'i imparatorluğu indirmek için onlara katılmaya ikna etmeye çalışacaktır. on sekizinci Bölüm Ayartmayı Öldür. Tatsumi, Esdeath'e imparatorluk ordusu yerine devrim ordusu için savaşmak istediğini söyler. Esdeath ona tokat atıp saçmalamamasını öğütler. Artık onun malı olduğunu ve hiçbir şey için endişelenmemesi gerektiğini anlatır. Tatsumi ısrar edince Esdeath ciddileşir. Yaşamaya uygun olanların yaşayabileceğini, zayıfların ölmesinin doğal olduğunu söyler. Esdeath, Boss'tan aldığı tavsiyelerle Tatsumi'yi kendine aşık edebileceğini düşünür. Tatsumi, Kurome'nin Akame'ye benzerliğini fark eder. Kurome, Akame'nin kardeşi olduğunu ve onu öldürecek olanın kendisi olduğunu söyler. Esdeath gelir. Fake Dağı'na ava gideceklerini, Kurome ve Wave'in onların koruması olarak geleceğini emreder. Doktor onları gizli gizli dinliyordur. Tatsumi, Bulat'la geldikleri dağ hakkında Wave'e bilgi verir. Wave birbirlerine benzediklerinden bahseder. Aynı sorunları yaşıyorlarmış gibi gelmiştir ona. Canavar ağaçların saldırısından beraber kurtulurlar. Tatsumi fırsattan istifade Teigusu ile oradan kaçar. Wave, Esdeath'in onu öldüreceğini bildiği için Teigus'unu açar ve Tatsumi'nin peşine düşer. Zırhın içindekinin Tatsumi olduğunu bilmeden onu yakalar. Wave'in Teigusu zırh tipi Grand Chariot'muş. Incursion'un gece baskını üyesinin Teigusu olduğunu bildiği için Tatsumi'yi arama işini daha sonraya bırakmıştır. on dokuzuncu Bölüm Bunalımını Öldür. Tatsumi, seninle savaşmak için bir sebebim yok dese de Wave onları başkenti zorbalayan katiller oldukları için durdurmak istediğini söyler. Tatsumi kaçmak istese de çok sert bir darbe alır. Görünmez olduğunu bilmeyen Wave onun kaçtığını düşünür ve uzaklaşır. Teigus'unu kapatan ve hareket edemeyecek halde olan Tatsumi'yi dev bir yaratıktan Akame kurtarır. Şehrin girişini gözlediğini, uygun ana kadar onu uzaktan takip ettiğini anlatır. Birbirini bulduğu için mutlu olan ikiliyi Labok aceleyle oradan uzaklaştırır.
Esdeath, Tatsumi'nin kaçırılması ve gece baskını üyesinin kaçmasından dolayı Wave'i biraz cezalandırır. Kurome bu cezalara iştirak etmekten büyük mutluluk duyuyordur. Seryu, aramaların sonuçsuz kaldığını rapor eder. Ran, Esdeath'e Tatsumi'nin devrim ordusuna katılma ihtimalinde ne yapmaları gerektiğini sorar. Esdeath, kesinlikle hizmetkarlarının hayatının daha öncelikli olduğunu söyler. Tatsumi bildiklerini ekibe aktarır. Akame, kardeşinin sürekli yediği bir şey olup olmadığını sorar. Tatsumi de şekerleme yediğini söyler. Kurome'nin Teigusu'nun kestiği kişileri zombi gibi diriltip emri altında savaştırması olduğunu öğreniriz. Diğer Teigular hakkında bilgi edinseler de Esdeath'in yıkıcılığı hakkında kesin bilgilere sahip değillerdir. Akame, Esdeath'i kendisinin öldüreceğini haykırır. Doktor, kendi küçük ordusu ile gece baskınının izini bulmuştur.